Bugün Malezya'nın Penang Adası'nı keşfediyoruz. Buyurun birlikte Penang sokaklarında dolaşalım. Bugün Malezya'nın güzel adası Penang'dayız. Burası Çin nüfusun çok fazla yaşadığı, daha çok İngiliz koloni dönemlerinde liman olarak kullanılmış çok güzel bir şehir. Mimarisiyle, sanatsal faaliyetleriyle, grafitileriyle, antikacılarıyla. Daha önce onlarca kez Varuna Gezginler için antika toplamaya geldiğimiz bir adadır burası. Çok sevdiğim bir adadır. Tekrar Penang'dayız. Penang denince aklıma neler gelir? Kısaca sıralamaya çalışayım. İlk önce iki bin dört iki bin beş yıllarında ilk geldiğimde buraya en çok hatırladığım şey tahta kuruları. Tahta kurularından hem Kuala Lumpur'da hem de burada Penang Adası'nda çok çektik biz hostellerde. O kadar da inanılmaz çoktular ki uykusuz geceler geçirirdik yani o tahta kurularından. Hemen Penang deyince aklıma ilk bu geliyor. Daha sonra neler gelir? Tabii ki grafitiler. Yani dünyaca ünlü grafiti sanatçılarının yaptığı grafitiler var bu şehirde. Onun dışında muhteşem kolonyal evler, Georgetown. Penang'ın başkenti Georgetown'da çok güzel mimari, kolonyal mimariyi bulabilirsiniz. Şu anda daha çok sokak sanatlarıyla ünlü olan Georgetown'un tarihi bölgenin Ermenistan Caddesi, Armenia Street'indeyiz. Burada çok sayıda grafitiye rastlamanız mümkün. Özellikle Beach Street'le az ileride çıkacağımız şehrin ana caddesi olan Chulia Caddesi arasındaki bölgede grafitiler yer alıyor. Evet, burada Armenia Caddesi'nde gezerken Emre ile tanıştık. Emre İzmir'de konservatuvar okuyor.
Merhabalar.
Aynı zamanda da sokaklarda müzik yaparak harçlığını topluyor ve dünyayı geziyor. Bu aralar çok fazla dünyayı gezen Türk gencine böyle rastlamanız mümkün. Sen kendini kısaca anlatsana Emre.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, ben İzmir'den geldim. Ee, yaklaşık iki senedir Türk, e, dünyayı geziyorum. İlk baş Balkanlardan başladım. Sonra e, işte bu taraflara geldim, Asya'ya. Sonrasında Japonya'ya doğru giden bir yolculuk olacak. Teşekkürler. Kendimi kısaca tanıtayım dedim.
Evet. Emre'yi takip edin. Varsa
Emre, Emre Musician. Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Emre Musician. Biz de burada müziğini dinleyemedik ama katkı verdik bütçesine. Umarız yollardan hiç dönmez. Dünyanın her yerini dolaşır.
Çok teşekkürler.
Sağ ol Emre.
Çok sağ olun.
Evet, Armenia Caddesi'ndeki en ünlü grafiti, belki yirmi yıl önce biz ilk geldiğimizde henüz daha pek dünya tarafından bilinmeyen bu bisikletli iki çocuğun bulunduğu grafiti Şu anda aynı ee, Brüksel'deki Manneken Pis gibi önünde turistlerin kalabalık bir şekilde kuyruk beklediği ve fotoğraf çektirmek için sıraya girdikleri bir ikon haline gelmiş durumda. Bu şu anda arkamda gördüğünüz grafiti Penang'ın ikonu. Bizim bu adaya gelme sebeplerimize baktığımızda bir numarada buranın antikacıları geliyor. Neden buraya geldik? Yıllarca buradan özellikle water jug denen su sürahileri, yine e, değişik e, kupa bardakları, özellikle İskoçya'da, İngiltere'de çok sayıda bulunan water jug'lardan burada çok sayıda topladık. Yine emaye tabelalar. Varuna gezginlerde gördüğünüz emaye tabelaların bir kısmı Penang'dan alındı. Burada ciddi bir Hintli nüfus da var. Bu işin ticaretini yapıyorlar. Antika konusunda dünyada zaten böyle kolonyal yerler antika konusunda iyidir. Bangkok gibi, Hong Kong gibi, başka nerelerde olur, e, Kuala Lumpur gibi şehirlerde antikacılar çok fazla bulunur. Biz de e, buraya bunun peşinde, burayı keşfettikten sonra son yirmi yılda çok fazla geldik. Penang Adası'nın yoğunluklu nüfusu Çinlilerden oluşuyor. O yüzden Malezya'nın diğer bölgelerine göre farklı. Yemekleri farklı, müzikleri farklı, çok farklı kültür mozaiği var Penang'da. Bu da Penang'ı bu yönden çok zengin bir ada haline getiriyor. Penang Adası aynı zamanda sırt çantalı gezginlerin duraklarından bir tanesi. Yani burası düşük bütçeli gezginler için güzel duraklardan. Bugün birçok yerin pahalandığını düşünürsek bölgede aynı Chiang Mai gibi ya da Pai gibi, Kuzey Tayland'daki gezginlerin kaçtığı yerler gibi Penang Adası da e, halen backpacker ruhunu korumakta.
Kendi istediğini yapmak istiyorum.
Evet, arkamda da gördüğünüz gibi Georgetown, yani Penang'ın başkenti, kolonyal başkenti, tarihi binaların olduğu bölge UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmış ve koruma altında. Evet, bizim löplöpçü Semih'le birlikte Malezya'da buluştuğumuzda içtiğimiz beef noodle soup vardır. Buranın meşhuru. Daha önce Kuala Lumpur'a gittiğimde de hep size anlatmaya çalıştım. Burası özellikle Çin nüfusunda yoğunluğundan dolayı yemek konusunda da çok iyi. Penang yemekleri bence Malezya'nın bir numarası. Burada da harika beef noodle soup satan yerler var. Özellikle sokaklarda satan, akşamları kurulan sokak pazarlarında harika yemekler yiyebilirsiniz. Penang ayrıca bence huzurun da olduğu bir şehir, bir ada. Georgetown'da tüm dinleri bir arada görebilirsiniz ve ortam çok huzurludur. Çok güzel bir ortam vardır. Bu yönden de insan buraya geldiğinde mutlu olur. Bazı şehirlerin aurası vardır, enerjisi. O enerjisi sizi alır, dinginleştirir, sakinleştirir ve mutlu hissetmenizi sağlar. Bazı şehirlere indiğinizde direkt bunu hissedersiniz. Penang, başkent Georgetown bence öyle bir yer. Evet, Georgetown, Penang'ın başkenti. Chiang Mai, Kuzey Tayland'da. Kolombiya'da Solenta, Arjantin'de Bariloche. Bazı yerlerde insan burada ben yaşarım der ya, yani burada huzurlu ortam var, burada yaşarım. Ben bu saydığım şehirlerde bu durumu aklımdan geçirmişimdir. Penang gerçekten bir gün yurt dışında yaşamak zorunda kalırsam yaşamak istediğim yerlerden bir tanesi.
Tabii ki bu adanın mimarisi, yemekleri, sokak sanatları, özellikle grafitileri, sokak müzisyenleri çok ünlü. Ama tabii ki tropik iklimdeyiz. Phuket'in hemen az bir şey altındayız. Phuket'in altında, Langkawi, Langkawi'nin altında Penang Adası var. Buranın da çok güzel doğası, çok güzel ormanları, trekking yapılacak parkurları, harika plajları, çok güzel denizi, bunlar da var tabii. Ama öncelikli olarak tabii ki kolonyal yapı ön plana çıkıyor, çıkıyor. Çünkü dünyada nadir görünen iyi korunmuş bölgelerden bir tanesi. Penang ayrıca genç nüfusun çok yoğun olduğu, özellikle Malezya'da eğitim için tercih edilen ve dünyanın her yerinden de öğrenci değişimleriyle gelmiş, çok farklı ülkelerden gelmiş öğrencilerin bulunduğu bir gençlik şehri. Bu yönden de Eskişehir'e benzer çok kültürlü bir yapısı vardır dünyanın her yerinden gelen öğrencilerle. Aynı Singapur'da olduğu gibi buranın da küçük Hindistan'ı var ve bu bölgede Hintliler yaşıyor. Georgetown'un tarihi bölgesinde Çinliler, Hintliler, Malaylar, birçok değişik kesimden insan birlikte yaşıyor.
Şehir son derece sessiz ve sakin. Bu dinginlik insanı nasıl mutlu ediyor anlatamam. O kadar güzel ki. Evet, o kadar çok yürüdük ki şehirde yorulduk ve buranın e, beef noodle soup'unu harika yapan bir pazar bulduk. Bu pazarda karnımızı doyuracağız.
Chili banana.
Mügecim nasıl olmuş? Beef noodle supumuzun tadı başarılı.
Çok başarılı. Yani içinde sebzeler var, bir de mantı var. Ben çok beğendim.
Penang'ın yemek pazarlarındaki her stand yüz yıllık bir restoran tadında çalışıyor. Gerçekten çok farklılar. Yani ortamları, yemeklerinin lezzetleri, yapılışları efsane bir yer.
Hey, I wait for you. Okay, never mind. Uh, I wait now.
Çin mutfağına bayılıyorum ben. Kim ne derse desin, muhteşemler.
Güzel. Hadi.
Aykut, bu ne?
Crispy noodle.
Çıtır noodle.
Çıtır noodle.
Çıtır mı harbiden?
Evet abi. Bayağı.
İçinde ne var?
İçinde
Karides.
Bunlar ne?
ördek var. Shrimp ördek.
Ördek var. Oo.
Karides, ördek. Yine sebzeler.
Şunlar ördek mi?
Ördek bayağı güzeldir abi.
Müge, bu güzel mi?
Güzel.
Penang'da akşamları yemek yemek için özellikle Georgetown'da tarihi bölgede Kimberley Caddesi. Akşamları buraya kurulan gece yemek pazarı efsanedir. Şu arkamdaki köşede yıllar önce yaklaşık yüz yaşında bir teyzem vardı. Hiç durmadan yemek yapan, harika noodle çorbaları yapan ama artık muhtemelen durmuyor. Şu anda da yok. Burası o yüzden bence en güzel yemek pazarlarından bir tanesidir ve Çin ağırlıklıdır yine. Bölge bölge Çin yemekleri, Malay yemekleri ve e, Hint yemekleri ayrılıyor. Biz şimdi yemeklerimizi yedik. Hint bölgesine gidiyoruz sütlü çay içmeye.
Free drink for ladies.
Bu bina şimdi restoran olmuş. iki bin beşte ilk geldiğimizde bu bina bir hosteldi. Ta, çok tarihi bir binadır. İşte bizi tahta kuruları bu evde yemişti. Evet, Georgetown'da gece hayatı ise Chulia Caddesi üzerinde dönüyor. Cadde yerel dilde Jalan demek. Jalan Chulia. Evet, bütün barlar, restoranlar bu caddenin üzerinde. Evet, çay içmek için de en güzel yer Tea Kadai. Tam Küçük Hindistan'da Chulia Caddesi'nin kenarında harika bir yer. Burada özellikle masala çayları, sütlü masala çayı çok güzeldir. Yanında da çok güzel böyle kurabiyeleri, tatlıları vardır. Gündüzleri ise rotileri harika oluyor. Hindistan yemek kültürü biz gezginleri Türk yemeklerini özlediğimizde doyuran yerlerdendir. O yüzden çok severiz. Gözlemelerini, rotilerini, ayranlarını, lassilerini birçok yemekte eve hasreti gideririz. Bugün de burada sütlü çayımızı içeceğiz. Rotileri bitmiş, akşam saatlerine kalmıyor dedi. Ama yanında ufak güzel tatlılarla tam Çin yemeklerinin sonrasında geceyi burada bitiriyoruz.
Evet. Masala çayımız açık renkli olan. Diğerimizin adı neydi Aykut? Mesa, Mesa tea mi dedi, bir şey dedi.
Hatırlamıyorum. Mesa. Evet, Mesa dedi sanırım.
İkincisi de farklı bir çay. Ama ben masalayı tercih ederim, evet.
Masala güzel ama. Evet, masala.
Afiyet olsun. Diyeceksin.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.